Zübeyir'in de kendine hayrı yok. Bizim evliliğimizi kurtarmaya çalışıyor.
Yok, ben öğretemedim bu çocuğa bazı şeyleri. Yani bir mantık yok. Burası ne emrederse emrine amade.
Sanki yani böyle sofra hazırlayınca iki tane mum yakınca evlilikler kurtulacak yani.
Hiç. Bunun özür dilemesi var. Kendini affettirmesi var. Karşındakine güven telkin etmesi var. Bir daha yapmayacağını iddia etmesi, karşındakine buna ikna etmesi var.
Sofralar insanları buluşturabilir ama birleştirmeye yetmez.
Bir yandan da hani hazır kurulmuş sofra. Yani doyursak mı karnımızı?
Yani Zübeyir'e kızdık diye de gıdalara küsmenin bir manası yok, değil mi?
Allah günah yazar. Nimet günah.
Yiyelim o zaman.
Çiğ köfte de var.
Hangisini istiyor canın? Tatlı mı, ekşi mi?
İkisinden de istemiyorum Necip.
Ha. O zaman ben koyayım bunları buraya da. Hangisini istersen söyle ama. <laughs> Ne demişler? Ye tatlıyı, doğur Hakkı'yı, ye ekşiyi, doğur Ayşe'yi.
Yavrum, bak sen sabahtan beri durmadan yediriyorsun bu kızı. Yani istersen daha fazla ısrar etmesen çatlayıveririm maazallah.
<laughs> Aman Allah korusun anne, o nasıl söz? Yok. Ben çok zorluk çektim. Çok yokluk yaşadım. Ama benim çocuğum öyle olmayacak. O da annesinin karnındayken her şeye doyacak. Hiç kimseye muhtaç olmayacak.
Bak şimdi.
Nereye?
Su alacağım Necip.
Bana söylesene. Gideceksin, içeceksin oradan buzlu buzlu şeyleri. Ondan sonra boğazın şişecek. Ben getiririm suyu.
Yavrum, bak bu kızı böyle köşe yastığı gibi oturtmak olmaz. Hareket etmesi lazım çocuğum. Bak ben Havva'ya hamileyken rahmetlinin lokantada sabahtan akşama vızır vızır çalışırdım. İki tane evlat doğurdum. Sapasağlam çok şükür.
Yok anneciğim yok, öyle olmaz. Her şeyi ben yapacağım. Ben çocuğumun annesine kurban olurum. Bundan sonra oturmak yok. Sana değil, bana yok oturmak. Sen otur.
Ee, çocuğun anneannesi için de bir şeyler düşünüyor musun bari ha? Malum artık yaş ilerledi. Kolay değil öyle yarım saat içinde pırıl pırıl çeki düzen veremiyorum ben hemen.
Sen oturacaksın anneciğim. Sen de oturacaksın. Her şeyi ben yapacağım. Mahallede parmakla gösterecekler beni. Vay be, Necip'e bak. Babalık böyle yapılır işte diyecekler.
Ben şu suyu getireyim.
Ay Allah'ım sen bana yardım et ne olur.
Kızlar her şeyi öğrendim.
Nedir durum?
Ee, şöyle ki Ceyda'yı onunla çarp, hatta yirmi ile çarp.
Nasıl yani?
Yani Ceyda rakip olarak uyarlama dizi ise bu bildiğin hani süper baba yabancı damat falan. Ya da Ceyda tavuk dönerse bu bildiğin İskender. Ya da Ceyda yani şey...
Kız tamam anladık. Nasıl vardın bu kanıyı onu anlat.
Hani hatırlıyor musun? Annesi sana demişti ya az kalsın oğlumun ölümüne sebep oluyordun diye.
Evet. Hatta hayatını bir melek kurtardı falan gibi bir şey söylemişti değil mi?
İşte o melek bu.
Ay, ay Allah'ım ne bitmez bir çilem varmış. Nasıl bir rakip bu?
Ee, devamı da var. Sinan'ı alıp yurt dışına götüren, bütün bu değişime sebep olan falan hep bu.
Ay Simoş sus Allah aşkına sus. Yani sen konuştukça biri bana böyle bir tokat atıyor gibi hissediyorum ben şu an.
Yani benim anladığım kadarıyla bunlar bayağı bir sınır ötesi bir aşk yaşamışlar. Yani hani hangimiz böyle bir aşk yaşıyoruz ki? O da şey yani.
Zaten ben aşkla ilgili ne yaşadım ki acaba?
Aa, Çınarcık'a gitmiştik biz. Orada bakkalın oğlu seni seviyorum demişti. Dokuz yaşında filandım. Evet ama o saylanmaz. Senin rakibin çok ciddi, işin de çok zor. Burada kalacaksın, hiçbir yere gitmek yok.
Yok yok. Yani senin gözünü kesin bunun üzerine ayırmaman lazım bak kesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.